Arkadaşlar merhabalar, soru bankası kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son doğrunun analitik incelenmesinde test 4'ü çözmüştük. Şimdi sırada test 5 var. Evet, kitabımızda da sayfa numarası 204 ve 205'i çözeceğiz. O zaman hazırsak Kenan Kara TYT AYT Geometri Soru Bankası kitabında doğrunun analitik incelenmesi konusundaki test 5'in çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soru şöyle bir şey verilmiş. Aşağıdaki dik koordinat sistemine yerleştirilmiş düzgün altıgenler verilmiş. D1 ve D2 doğruları bazı altıgenlerin köşelerinden geçmektedir. Buna göre eğimleri oranı kaç olabilir? Ya D1 bölü D2 isteniyor ya da D2 bölü D1 isteniyor. O yüzden olabilirli sorulmuş arkadaşlar burada. Şimdi burada dik üçgen elde etmem lazım. Dik üçgen nasıl elde edebilirim? Mesela şuradakinde dik üçgen var. Eyvallah. Ama buna ait dik üçgeni nasıl elde edebilirim? Şunu uzatıp da bu şekilde de dik üçgen elde edebilirim. Ama şurada şekli biraz daha büyüteyim, bak net bir şekilde gör. Hocam bunu böyle çizersek 120 30 30 oluşuyor ya. Hop şöyle burada. Burası 30 olduğundan dolayı bak şurası 30 olduğundan burası 90 oluyor. Aynı şekilde 90. Aynı şekilde 90. Yani burada bir D1'e ait dik üçgen daha net bir şekilde çıkıyor. Oran istenildiği için kenarlara şöyle 1 1 diyeyim. 1 1 ise burası kök 3 olur. Aynı şekilde burası da kök 3. Aynı şekilde burası da kök 3. Bir kenar 1 ise bu da 2 yapıyor. Çünkü uzun köşegen yani simetri ekseni olan köşegen altıgenin yarısı şöyle alttan eşkenar üçgenden oluşuyor ya. Yani şöyle çizecek olursam hocam bu kenar 2 yapıyor. Çünkü iki tane kenar 1 1 olduğundan dolayı. Neyse, bu dik üçgene bakacak olursam bak şuradaki dik üçgene bakacak olursam bunun tanjantı nedir arkadaşlar? Ya gerçi bunun tanjantı şuradaki eğim açısından da çıkıyor aslında. Burası 60 derece ya. Oradan da bulabilirdik ama olsun yine de yazalım. Dolayısıyla M1 neye eşit oldu arkadaşlar? Şöyle bakacak olursak 3 kök 3 bölü 3'e eşit oldu. 3 kök 3 bölü 3'e eşit oldu. Kök 3'e eşit oldu. Yalnız dikkat et, sağa doğru yatık, o zaman pozitif. Şimdi gelelim şuna doğru bak, şuna bakalım. Bunun da eğimi nedir? Arkadaş bunun da eğim açısı şuradaki açı. Ama bunlar birbirine paralel ya, karşılıklı kenarlar. Şurası da paralel olduğundan burası da aynı açı yapıyor mu? Aynı açı yapıyor. Yani şuraya alfa diyelim. Aslında bu nedir? M2 nedir? Tanjant alfadır. Yalnız sola yatık olduğu için eksi tanjant alfadır. Tanjant alfa da buradaki dik üçgenden çıkıyor. Burası bir birim. Tanjant alfa da ne yapıyor o zaman arkadaşlar? Burası 3 kök 3 bölü 1 değil midir? Evet. Yani M2 de eksi 3 kök 3 bölü 1'e eşittir. Yani eksi 3 kök 3'e eşit oldu. O zaman bunların oranı kaç olabilir diye soruluyor. Ya M1 bölü 2 M2 ya da M2 bölü M1 isteniyor bizden. M2 dediğimiz eksi 3 kök 3 bölü bu da kök 3. Şunun M1'in eğimi de. Şunlar sadeleşti. Cevap kaç yaptı o zaman? Eksi 3 yaptı. Ya da cevap eksi 1 bölü 3 de olabilirdi arkadaşlar. Ama şıklarda bu olduğu için cevap B seçeneği oldu. 2'ye geldik. Şimdi bu doğrular arasında kalan açı isteniyor bizden. Arkadaş şuna bakacak olursak eğim nedir? Hocam bunun eğimi M1 diyecek olursam M1 kök 3'e eşit. Bu da tanjant alfaya eşitse eğer Tanjant nerede kök 3 arkadaşlar? 60. Yani alfamız 60 derece olur. Buradaki alfa demeyelim. Şuraya beta diyelim. Çünkü bizden bir alfa isteniyor. Beta 60 derece oldu. Buradaki açı x eksenine yaptığı açı 60 derece oldu. Bunun eğimi ne? Eksi 1. Hocam bunun eğimi de eksi 1 ise eğer tanjant teta diyelim buna da. 1 nerede? 45 derece, o zaman 135 derece yapacak. Teta da 135 derece yapacak. Yani şurada kaç? 135. O zaman burası 45 yaptı. 60 45 daha 105, buraya ne kaldı? 75 kaldı. Dolayısıyla ikinci soru B seçeneği oldu. Geldik üçüncü soruya. Evet, doğruları y ekseni üzerinde dik kesiyor. Arkadaşlar y ekseni üzerinde kesmeleri ve dik kesmeleri. Bunlar burada kesiyorsa sıfıra y gibi bir noktada kesiyor. Dik kesiyorlarsa da eğimler çarpımı eksi 1'dir. Yani y ekseni üzerinde kesmeleri demek. Dikkat et, sıfıra y noktası hem bu doğrunun hem de bu doğrunun üstünde ya. Aynı nokta, yani x yerine 0 koyduğumuzda y'leri birbirine eşit. X yerine 0 için y'ler eşit demek anlamına geliyor. Buna dikkat edin, ÖSYM soruyor ya da x ekseni üzerinde kesmelerinden bahsediyoruz. Bazen o da gelebiliyor tabii ki. O zaman burada x yerine 0 koyacak olursam, hocam şurada 0 koysam y'si ne yaptı? Yani eksi y artı 4 eşit 0 olduğundan y'yi buradan 4 buluruz. Peki burada x yerine 0 koysam n eksi 2 çarpı y eksi 4 eşit 0 olduğundan buradan da n eksi 2 pardon evet n eksi 2 çarpı y n eksi 2 çarpı y eşittir 4 yaptı. Y'yi de buradan 4 bölü n eksi 2 olarak bulduk. İşte burada y'lerin eşit olması lazım. O zaman 4 bölü n eksi 2 eşittir 4 olduğundan şunlar şunlar sadeleşti. 1 yaptı. N eksi 2'yi de buradan 1 buluruz. N'i de buradan 3 bulur muyuz? Buluruz. N 3 çıktı. Geldik burada yerine yazdık. Başka dik kesmelerine de bakalım. Dik kesmelerinden dolayı da eğimler çarpımı eksi 1 olacak. Bunun eğimi ne? Eksi m artı 1 bölü eksi 1. Diğerinin eğimi ne? Şu. Diğerinin eğimi de 2 bölü eksi pardon eksi 2 bölü eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. N eksi 2 olacak o zaman bu da. Bu çarpımları da ne yapacak arkadaşlar? Eksi 1 yapmak zorunda. Şimdi bir kere eksi eksi artı yaptı. Buradaki eksi eksi çarpımı da artı yapacak zaten. O zaman buradan ne geldi? Şu 2 ile bunu çarpıyorum. 2 ile bunu çarptığım zaman 2m artı 2 yaptı. Eşittir. N eksi 2 ile de karşı çarptığım zaman n eksi 2 yaptı. N yerine de zaten 3 koyacaktık. O zaman burası 1 yaptı. O zaman 2m artı 2 eşittir 1 ise 2m eşittir eksi 1 yapar. Dolayısıyla m'i de buradan eksi 1 bölü 2 olarak buluruz. Eksi 1 bölü 2 artı 3 isteniliyor bizden. O da kaç yapıyor? 5 bölü 2 yapıyor. Yani 3. soruyu böylelikle A seçeneği olarak bulduk. Sadece işlem yaptık arkadaşlar. Geldik 4. soruya. Şimdi birisi ne verilmiş arkadaşlar? Y eşittir. Bu y eşittir 4x doğrusu. Y eşittir 4x. Orijinden geçen D1. Y eşittir 4x doğrusu. Öbürü de ne verilmiş? Y eşittir eksi 4x verilmiş. Y eşittir eksi 4x verilmiş.
Y eşittir eksi 4x. Aa, bunun eğimi 4. Bunun eğimi 4. Bunun eğimi de eksi 4. Ne demek? X ekseninde yaptığı açılar aynı demek. Yani burası alfa ise burası da alfa demek değil midir? Evet. Sadece birisi sola yatık olduğundan eksi oluyor. X ekseninde yaptığı açıların tanjant değerleri aynı olduğu için buradaki alfa yapıyorsa buradaki de alfa yapar. Ama bu sola yatıklığı gösteriyor sadece. Sonra A noktasının ordinatı verilmiş bize. Ordinatı kaç verilmiş arkadaşlar? A noktasının ordinatı 8 verilmiş. Ordinatının 8 olması demek ne demek? Y yerine 8 koyduğumuzda eksi 4x eşittir 8 ise x'i de buradan eksi 2 olarak bulur muyuz? Buluruz. Yani geldiğin şuradaki nokta eksi 2 noktası, yani uzunluk 2. Burası da kaç yaptı? 8 yaptı. Bizden C noktasının koordinatları toplamı isteniyor. O zaman şöyle. Arkadaş alfa 90 beta, alfa 90 beta, şu üçgenle şu üçgen benzer değil mi? Benzer. Benzerliği kullanacağım. Yalnız şuradaki oranlamayı hiç kullanmadık biz. 5K ise burası 2K verilmiş. AC uzunluğu 5K, AB uzunluğu 2K. AB 2K. Tamam, 5K ise buraya ne kaldı o zaman? 3K kaldı. Ben buraya beta dersem burası da beta olmaz mı? Olur. Çünkü alfa ile beta'nın toplamı 90, alfa ise burası da beta oluyor. A burada açıortaylık çıktı. Açıortaylık bakacak olursam tabandaki oran 2 bölü 3. O zaman burası 2N ise burası da 3N yapmak zorunda mı? Evet. Şimdi şuraya bakacak olursak hocam şu üçgenle şu üçgen benzer. Benzerlik oranı da 2 bölü 3, yani 2n'in 3n oranı eşittir. Beta'nın karşısı 2 bölü beta'nın karşısı A'ya eşittir. A'yı buradan 3 olarak buluruz. Aynı zamanda bu 2n bölü 3n benzerlik oranı alfanın karşısındaki kenarlar oranı da eşittir. Yani 8 bölü B'ye de eşittir. Bu 4 katıysa bu da 4 katı, B'yi de 12 bulur muyuz? Buluruz. O zaman C noktası ne oldu? 3'e 12 noktası oldu. Ya da burada A'yı bulduktan sonra hocam x yerine 3 koyayım. 3 koyduğum zaman burası da 12 yapıyor deyip y'sini de 12 bulabilirdik zaten. Dolayısıyla biz 3'e 12 noktasını bulduk. C noktasının koordinatları toplamı isteniyor. 3 ile 12'nin toplamı isteniyor. Yani cevap 15 çıkar. Dördüncü soruyu böylelikle D seçeneği olarak buluruz. 5'e geldik. Arkadaş analitik düzlemde bir doğru verildiği zaman hemen ya böyle eğim önemli ya da eksenleri kestiği yerler önemli. Eğimine bak. Hocam eğimi eksi 1. Eğimi eksi 1 ise şu doğrunun eğimi eksi 1 ise hocam eğimi eksi 1 olması demek şu açının tanjantı eksi 1. Yani şunlar şunlar eşit olacak ya da eğimi eksi 1 demek ne demek? Hocam bu tanjant alfa ise alfa kaç yapar? 135 derece yapar mı? 45'te 1 ya. O zaman burası 45, yani şurası 135 dereceden dolayı da 45'i de bulabilirdik. Neyse. Bir de x yerine ben 0 yazsam burada hemen eksenleri kestiği yerleri de bulacağım. X ekseni kestiği yeri bulayım mesela. Yani x ekseni kestiği, ya bu doğrunun y ekseni kestiği yer yok. O zaman x ekseni kestiği yeri bulmam lazım. Y yerine 0 yazacak olursam o zaman burada 0 eşittir eksi x artı 10'dan dolayı x'i de buradan 10 olarak bulur muyuz? Buluruz. Evet. X'e 10 çıktı. Şurası 10 birim oldu arkadaşlar. Sonra burası 6 birim verilmiş ya. 6. Dolayısıyla dikdörtgenden burası da 6, burası da 6, burası da 6 oldu. Yani şuraya kaç kaldı? 4 kaldı.
Bir de şurada y eşittir 3x doğrusu verilmiş. Bunun üstünde hocam ordinatı 6 olan nokta var. Bak grafik yorumlama önemli. Ordinat 6 ise y yerine 6 yazdığım zaman 3x 6'dan x'i buradan kaç buluruz? 2 buluruz. Yani apsisi 2 yapıyor demek. O zaman buraya da 2 mi kaldı? Çünkü bunun tamamı 4. Evet. O zaman bizden dikdörtgen çevresi isteniyor. 6, 2, 6, 2 toplamı kaç yapıyor? 16 yapıyor. Çevre 6 artı 2 artı 6 artı 2'den dolayı. Cevap böylelikle 16 çıktı. 5. soru E seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik 6. soruya. Evet, dik koordinat düzlemindeki doğru çakışık olduğuna göre. Çakışık olduğuna göre ne demek? Hocam x'lerin oranı yani k eksi 1 bölü 4 eşittir aynı doğru veya da belli bir katı olmak zorunda. Y'ler oranı bak 3 bölü ne diyeceğim? N eksi 10 demeyeceğim arkadaşlar. 3 bölü n eksi 10 demeyeceğim. Niye? İşaretiyle birlikte demem lazım. Eksi 3 burası. C'ler oranı o da 14 bölü 28 değil midir C'ler oranı da? Evet. Yani 1 bölü 2. Yani şu 1 bölü 2 yaptı. 1 bölü 2 ise arkadaşlar. Şimdi bu k eksi 1 kaç olacak o zaman? 1 bölü 2 olması için. Hocam k eksi 1'in 2 olması lazım. K'yı buradan 3 buluruz. 1 bölü 2 ise o zaman eksi 3 ise yukarısı. Burası eksi 6 olmak zorunda. N eksi 10 da eksi 6 yapacak. N'i de buradan 4 mü bulduk? Evet. Şimdi bu doğrumuz ne oldu o zaman? Hocam K'yı 3 bulduk. Evet. 3x artı 4y artı 24 yaptı. Bu doğrunun eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanı isteniyor. X yerine 0 yazarsam şu eşit 0 ya. 4y eşittir eksi 24 yapar. Y'yi buradan kaç buluruz? Eksi 6 olarak buluruz. Y yerine 0 yazsam hocam 3x eşittir eksi 24 yaptığından x de buradan eksi 8 olarak buluruz. Evet, hemen eksenleri kestiği yerler x'i eksi 8'de kesiyor. Y'yi de eksi 6'da kesiyor arkadaşlar. Bunun eksenlerle oluşturduğu bölgenin alanı. Burası 6 birim, burası 8 birim. O da 6 çarpı 8 bölü 2 değil midir? Evet, 6 çarpı 8 bölü 2 48 bölü 2'den cevap 24 çıkar arkadaşlar. Yani 6. soruyu böylelikle D seçeneği olarak buluruz. Geldik 7. soruya. Şimdi 135 derece verilmiş. Yani burası 45 derece. Dolayısıyla burası da 45 oldu mu? Oldu. Sonra şunun eğimi verilmiş bize. Bunun ya bir doğru verildiğinde ben hemen eksenleri kestiği yerlere bir de eğime bakıyorum. Şu doğrudaki eğim nedir? Eksi 2 bölü eksi 3'ten dolayı 2 bölü 3 yaptı. Bir de eksenleri kestiği yerlere bakalım. X yerine 0 yazdığımız zaman eksi 3y artı 12 eşit 0 ya. Y'yi buradan kaç buluruz zaman? 4 buluruz. Y yerine 0 yazdığım zaman da hocam buradan da 2x artı 12 eşit 0'dan x'i de buradan eksi 6 olarak buluruz. Yani şurası 6 birim, şurası da A noktası eksi 6 olduğundan B noktası da yani y ekseni kestiği yer 4 olduğundan burası da 4 çıktı mı? Çıktı.
Şimdi soruyu okuyayım. EB uzunluğu 10 birim olarak verilmiş. Burası 10 birim verilmişse burası 14. Bak burada 45 45 90 üçgeni 14 ise burası da 14 oldu mu? Oldu. Şurayı da 14 olarak yazarız. Yukarıdaki verilenlere göre taralı bölgenin alanı nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Taralı bölgenin alanı nedir arkadaşlar? Ya hocam isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Hocam şu üçgenin alanından şu beyaz alanı çıkartayım diyebilirsiniz. İsterseniz şu üçgenin alanından şurayı çıkartayım diyebilirsiniz. Ki zaten bu üçgenin alanı daha rahat. Çünkü bu üçgenin alanını bulmaktan daha rahat. Tabanına ait yüksekliği bulmaya çalışacağız çünkü burada. O zaman ben şu üçgenin alanından gitsem sanki daha sağlıklı olacak. Tamam. Ve şu alanı bulmaya çalışacağım. Bu alanı bulmak için de tabanına ait yükseklik lazım olacak. Hocam istersen buradaki kesim noktasını bulup, yani iki doğrunun kesim noktasından kesim noktasındaki apsis lazım olacak buradaki x virgül y'deki. Y'yi yok edip x'i bulabilirsin. Yüksekliğe ulaşabilirsin buradan. Ya da istersen şunu yapabilirsin. Arkadaş buradan ne yapalım? Ben bu tabana ait yüksekliği bulmaya çalışmayacak mıyım böyle? Evet hocam, şunu bulmaya çalışacağım. Bunu bulmaya çalışmak için hamle yapacağım. Geometrik bilgiyi de kullanabilirim burada. Yani geometri bilgisini de kullanabilirim. Şimdi şöyle bakacak olursam şuraya alfa diyeyim. Şuraya beta diyeyim. Aslında kelebekten de söyleyebiliriz bunu da. Hocam kelebekteki oran yukarıdan aşağı yok ama en azından burada şu kenardan buraya 2 bölü 3 oran var. Burada da 2 bölü 3 oran var diyebilirsin. Ya da şuradaki açıya bak, tanjant alfadan gidebilirsin. Burası da beta, burası da alfaya. Tanjant alfa ne? Hocam tanjant alfaya baktığım zaman 4 bölü 6 yani 2 bölü 3. Burada da bir tanjant alfa var. 2 bölü 3 ise o zaman burası 2A ise burası 3A mıdır? Aynen öyle. Şimdi bu uzunlukta zaten burası 45 derece ya. 45 90 45'ten dolayı burası da 3A olur mu böyle? Çünkü burada kaçı da 45 derece. Evet. Toplamda 5A kaç oldu? 10 oldu. 5A eşittir 10'dan A'yı buradan 2 buluruz. A'yı 2 bulduysak o zaman şu uzunluk kaç oldu? 6 oldu. O zaman 10 tabanına ait yükseklikte 6 çıktı. Tamam. Şimdi şu üçgenin alanından beyaz alanı çıkartacağım. Yani 14 çarpı 14 bölü 2'den beyaz alanda nedir? Taban 10, yükseklik 6, 10 çarpı 6 bölü 2'yi çıkartacağım. Hocam bu 49 98 yapıyor galiba. Şu gitti. 7, 7 çarpı 14'te 98 yaptı. Eksi bu da kaç yaptı arkadaşlar? 30 mu yaptı? Evet. Cevap da böylelikle 10 çarpı 6 bölü 2 60 bölü 2'den 30 yaptı. 98'den 30'u çıkartınca cevap da böylelikle 68 çıktı. Yani 7. soruyu C seçeneği olarak bulduk. Geldik 8. soruya. Aşağıda birim karelere ayrılmış dik koordinat eksenleri silinmiş. D1, D2, D3 doğruları verilmiş. D1 doğrusunun denklemi bu. Ya bu denklem nedir? Aslında y eşittir eksi x doğrusu değil midir? Evet. Yani bu y eşittir eksi x doğrusudur arkadaşlar. Hani x artı y eşittir 0'da y'yi yalnız bıraktık.
Sonra D3 doğrusunun denklemi de y eşittir 2 verilmiş. Bu da y eşittir eksi 2 doğrusu verilmiş. Bana verilen doğrular hocam bir bu doğru var bir de bu doğru var. Ben burada şu doğruların şeyini bulabilirim. Neyini bulabilirim? Kesim noktasını bulabilirim. Nedir? Ortak çözümle. O zaman ben y eşittir eksi x ile y eşittir eksi 2 doğrusunu ortak çözüm yapacak olursam. Gel burada y yerine eksi 2 yaz. Yani eksi 2 eşittir eksi x'ten. X'i de buradan 2 olarak bulduk mu? Bulduk. Yani x'i 2 çıktı. O zaman burası 2'ye eksi 2 noktası oldu mu? Oldu. Şimdi bizden D2 doğrusunun denklemi isteniyor. Hocam bu doğrunun denklemini bulmak için de ne yapacağım? Eğim ve nokta lazım. Eğim birim karelerin köşelerinden geçtiği belli zaten. Hangi köşelerinden geçtiği belli. Eğim dediğim hani x ekseni yatay oluyor ya. Hocam yatay çizgiye paralel. Ya x ekseni burada olmasa bile, hani x ekseni şurada olsa bile burası alfa ise burası da alfa yapıyor. Ya da şurada olsa bile burası alfa ise burası alfa yapıyor. Tanjant alfaya eşit. Yani burası ne olacak o zaman arkadaşlar? Şu tanjant alfadan bulabilirim. Şuradaki dik üçgenden bulabilirim. Yani bunun eğimi ne çıktı? Hocam 2 bölü 3 çıktı. Burası 2 burası 3 olduğundan dolayı. Eğim belli. Sonra nokta bulacağım. Noktada şuradaki noktadan gidebilirim ben. Bu noktadan dolayı bak tam burada da birim karenin köşesinden gitmiş. 2 birim yukarısı değil mi? Evet. Yani burası ne yapıyor arkadaşlar? Hocam 2 birim yukarıya çıktığım zaman şuradaki nokta 2'ye 0 noktası mı yapıyor? Evet. Yani 2'ye 2'den 2 birim yukarı çıkmak demek buraya ordinatını 2 eklemek demek. Burası da 2'ye 0 noktası yaptı demek. O zaman eğim belli, nokta belli, doğru denklemini yazabilirim. Ya da sen şöyle de yapabilirdin. Ya hocam burası 2'ye eksi 2 noktası ya. 2 birim sağda. Sen 2 birim sola gidecek olursan orijine ulaşmak istiyorum. Bu 2 sağda 2 aşağıda ya. O zaman sen 2 sola 2 yukarı giderek orijini bulabilirsin. Orijin burası deyip de eksenleri çizip de eksenleri kestiği yerlerden de yorumlayabilirsin arkadaşlar bunu. Tamam. Orijinden de gidebilirsin. Ya da eğim belli mi? Belli. Nokta belli mi? Belli. Doğru denklemini yazabiliriz. Hadi bakalım. Eğim 2 bölü 3 çarpı x eksi noktadaki x eşittir y eksi noktadaki y. Yani 0 yaptı. Buradan bunu böyle dağıtacak olursam burası 2x eksi 4 yapıyor. 2x eksi 4 eşittir 3 ile de karşı tarafı çarptığımda 3y yaptı. X'in katsayısı genelde <clears throat> artı olan şıklarda oluyor. Hepsini sol tarafa toplayıp 2x eksi 3y eksi 4 eşit 0 yaptı. Yani böylelikle cevap 8. soruda ne yaptı? B seçeneği yaptı arkadaşlar. Geldik 9. soruya. Analitik düzlemde bu doğrulara teğet olan çemberin çevresi isteniyor. Şimdi bu doğrulara teğet olan çemberin çevresi isteniyor. Doğrulara bakalım. Eğimine bakacak olursak hocam M1 ne yaptı? Eksi 6 bölü eksi 8'den 3 bölü 4 yaptı. M2'ye bak bir de. M2'de eksi 6 bölü 8'den o da 3 bölü 4 yaptı. Aa, iki doğru paralel. Şu iki doğru paralel. Paralel iki doğruyu çizdim. Bu paralel iki doğruya teğet olan bir çemberden bahsediyor. Şu çemberden bahsediyor. Çemberin merkezi burası ya. Merkez teğet çektik. Merkez teğet çektik. Burası da R, burası da R. Yani paralel iki doğru arasındaki uzaklık 2R'ye eşit oldu. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık da neydi? C'ler farkı bölü kare içinde A kare artı B kareydi. Yalnız hocam burası 6x eksi 8y eksi 19 eşit 0 şeklindeyse Bu da 6x eksi 8y şeklinde olmak zorunda. Bak burası eksi 6x artı 8y şeklinde. O zaman denklemi eksiyle çarp. Eksiyle çarptığın zaman burası artı 41 yapıyor mu? Yapıyor. Yani burada x'lerin katsayılarını ve y'lerin katsayılarını aynı yapmaya çalışıyorduk. Dikkat. O zaman burada ne oldu? Bu eşit 0 olduysa şimdi c'ler oranı, c'ler farkı diyebiliriz. Yani eksi 19 eksi 41 mutlak değerce bölü kare küçüğünde a kare artı b kare 6 8 ise burası 10 diyorduk. 19 41 60 yaptı. 60 bölü 10'dan 6 yaptı. 2 R 6. Burası 6 ise R'yi de buradan 3 buluruz. Bizden çemberin çevresi isteniyor. 2 pi R. Yani o da kaç yapıyor? 6 pi yapıyor. Cevap böylelikle B seçeneği oldu 9. soruda. Evet, geldik 10. soruya. Aşağıdaki iki nokta arasındaki mesafenin yatayda ve dikeyde bir birim olduğu noktalı zemin verilmiştir. Yatayda ve dikeyde bir birim oldu. Yani şuradakiler şöyle bir birim değil. Dikkat. Şimdi buna göre K noktasının AB doğrusuna olan uzaklığı nedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Vallahi arkadaşlar farklı farklı yollar yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Mesela şurada bir üçgen oluşturup hocam şu üçgenin alanından gidebilirim. Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2. Bu uzaklık da zaten buradaki Pisagor bağıntısından çıkıyor bak şurada. Hocam burası 2, burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan dolayı şu uzunluğu bulabilirsin zaten. Ama hocam ben bu alana nasıl ulaşacağım? Şöyle en küçük bir dikdörtgen içine oturtacak olursan tüm dikdörtgenin alanından bu alanı, bu alanı, bu alanı çıkartıp bu alanı eşitleyebilirsin. Sonra da bu alanda taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2 deyip h'ı oradan bulabilirsin. Birinci yol bu. İkinci yol da şu. Hocam bizden ne isteniyor? Bu noktanın şuradan geçen doğruya olan uzaklığı isteniyor. Yani bizden şuradaki uzaklık isteniyor arkadaşlar. Değil mi? Şu uzaklık isteniyor. Yani ben bu doğrunun denklemini yazarım. Doğru denklemi yazmak için de arkadaşlar bana bir eğim lazım, nokta lazım. Hocam nokta istediğin şekilde yapabilirsin. Mesela sen buraya 0'a 0 noktası diyebilirsin. Hocam burası 0'a 0 noktası olduğu zaman şimdi buradaki noktalar da belli oluyor. 1, 2, 3, 4. 4 birim sağda, 1, 2 birim aşağıda. 4'e eksi 2 noktası oldu burası. Sonra burası da hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim sağda, 1, 2, 3, 4 birim yukarıda. 6'ya 4 noktası oldu. Hocam 0'a 0 olmazsa ne olur? Farklı bir yere ötelenmiş gibi olur. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Tamam. Yani sen bunu mesela 5'e 7 al. O zaman bu noktalar da yine aynı şekilde. Hocam 4 birim sağında 2 birim aşağısında olacak. Yani ötelenmiş olacak. Yani ha sen buradaki doğruyu denklemini yazmışsın. Yani nokta olarak yazmışsın. Zaten bizden doğru noktanın doğru olan uzaklığı isteniyor. Yani sen burada istersen bu noktayı 5 birim sağa 2 birim aşağıya ötele. Bu noktalar da 5 birim sağa 2 birim aşağı ötelendiği için şu yükseklik değişir mi arkadaşlar? Değişmez. İşim kolay olsun diye buradaki noktayı sadece 0'a 0 noktası olarak seçtim. Tamam. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Haydi ben bu doğrunun denklemini yazayım. Eğim lazım bana. Bu doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? 2 noktası belli ya. Y'ler farkı 4 eksi eksi 2 4 artı 2 yani 6 bölü x'ler farkı 6 eksi 4 yani 2 yaptı. Yani 3 yaptı. Eğim belli. Nokta belli, doğru denklemini yazabilirim. Yani hocam eğim 3, noktamızda m çarpı x eksi noktadaki x. 6 eşittir y eksi noktadaki y. 4 yaptı. Buradan 3x eksi 18 eşittir y eksi 4 yaptı. Noktanın doğru yol uzaklığını bulmaya çalışacağım ya. Eşit 0 şeklinde olması lazım. 3x eksi y artı 10 pardon eksi 14 artı 4 öbür tarafa geçince eşit 0 şeklinde dönüştü mü bu? Dönüştü. Şimdi bu doğrunun denklemi bu oldu. Şimdi 0 0 noktasının bu doğru yol uzaklığı. Noktayı doğruda yerine yaz. 3 çarpı 0 eksi 0 eksi 14 mutlak değerce bölü karekök içinde a kare artı b kare. Karekök içinde a kare artı b kare de yani şu. 9 artı 1 yaptı. O zaman cevap ne yaptı arkadaşlar? Şuradaki yükseklik 14 bölü kök 10'a eşit oldu. Kök 10 eşleniğiyle çarparsam 14 kök 10 bölü 10 yaptı. Sadeleştirdim. 5 2. Yani 5 kök 10 bölü 2 yaptı mı? Yok. 7 yaptı burası pardon. 7. Yani 14'ü 2'ye bölüp de 5 yazmak da ilginç. 7 kök 10 bölü şu 2'ye bölüyorum değil mi? 5 yaptı arkadaşlar. Evet, cevap böylelikle A seçeneği yaptı. Dediğim gibi sen bu noktayı istersen 7'ye 7 al, fark etmez. O zaman ötelenmiş hali burası oluyor. Başka bir yere de yapılabilir. Ya en kolay bana bu geldi. Sen istersen dediğim gibi hocam şuradaki üçgenin alanından da gidebilirsin. Bu üçgende en küçük dikdörtgen içerisine koyup tüm alandan şurayı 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 çıkartıp bu alana eşitlersin. Bu alanda işte tabana ait yükseklik, şu uzunluk çıktı ya, şöyle şurada çıktı ya Pisagor bağıntısından. Taban çarpı h bölü 2 eşittir üçgenin alanı deyip sonuca da ulaşabilirsin. Ben de bu şekilde yaptım. Her iki yolda mantıklı ama şu üçgenin alanı formülü, yani üçgen gösterdiğim yoldan da sen mutlaka çöz, tamam. Geldik bir sonraki soruya, yani 11. sorudayız. Dik koordinat düzleminde 3 tane nokta verilmiş. Bir tanesi orijin zaten, işimiz kolay. A ve B noktası da nerede? Vallahi ikinci bölgede. A ve B noktası ikinci bölgede. Zaten hepsinde ikinci bölgede, sıkıntı yok. Bir de x artı y eşit 0 doğrusu verilmiş. A ve B noktasının da neresinde, bu doğrunun üstünde mi altında mı olduğuna ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi o zaman bakalım. Burada bu doğru ne doğrusu? Y eşittir eksi x doğrusu değil mi?
Evet, bu doğru y eşittir eksi x doğrusu. Y eşittir eksi x doğrusunun alt tarafı nasıl temsil ediliyor? Hocam bu y eşittir eksi x doğrusunu çizdikten sonra bu alt tarafı nasıl temsil edilir? Hocam y küçük eşittir eksi x. Çünkü küçük tarafta olduğu zaman y küçük eşittir eksi x. Alt tarafı küçük tarafta olduğu zaman alt tarafı, büyük tarafta olduğu zaman da üst tarafı olarak gösteriyorduk arkadaşlar, değil mi? O zaman burası da ne olacak? Kesinlikle ama kesinlikle burası da y büyük eşittir eksi x. Bu noktalara bakacağız şimdi. Mesela eksi 5'e 2 noktasına bakalım arkadaşlar. Şimdi eksi 5'e 2 doğrunun alt tarafında mı üst tarafında mı? Y küçük eşit eksi x, bir de y küçük eşit değil de büyük eşit eksi x'e bakalım. Hangisini sağlıyor ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada x burası, y burası. Gel burada yerine yaz bakayım. Y yerine 2 yazdın. Küçük eşittir. X yerine de eksi 5 yazdın. Eksi 5 yazınca burası kaç yapıyor? <clears throat> Artı 5 mi yapıyor? Evet. Bu sağladı mı? Sağladı. O zaman A noktası nerede arkadaşlar? Şurada. A noktası bu bölgede olacak arkadaşlar. Ama bu bölgede de şöyle tabii ki. Noktamız zaten nerede arkadaşlar? Eksi 5'e 2 burada. Dolayısıyla A burada olmak zorunda. Sonra buna bakalım. Eksi 3'e 5'e bakalım. Eksi 3'e 5'e baktığımız zaman da hocam burada yerine koyalım. X burası, Y burası. Y'si 5, X de eksi 3 koyduğun zaman bu sağlanıyor mu? Sağlanmıyor. Ama bak şurada koy. Y 5, burası da 3 oldu. Büyük eşit sağlanıyor mu? Sağlanıyor. O zaman B noktası nerede? Yeşil bölgede ve B noktası da şurada olacak o zaman. O zaman bak A noktası doğrunun alt tarafında olması lazım. Bu gitti. Bu da gitti. Doğrunun üst tarafında. Bu da her ikisi de B noktası da doğrunun altında. Bu da olmaz. B doğrunun üstünde olmak zorunda. A doğrunun altında olacaktı. Yani bu da olmadı. Şuraya bak. A doğrunun altında. Bu da doğrunun üstünde. Cevap böylelikle E seçeneği oldu. Bunun benzerini sorusunu ÖSYM sınavda sordu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bak 11. soru güzel bir soru. Güzel bir yorum sorusu aslında baktığımız zaman. Ve cevap böylelikle E seçeneği yaptı. Ve böylelikle test 5'i de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, doğrunun analitik incelenmesinde, test 6'nın çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.